Namaz farz, terki haram. Bir vakit namazın kasten terkine 80 sene cehennemde tazip olunacak insan. Namazı kıl, beş vakit namaza başlamayanın, kılmayanın nesi kabul olmuyor? Orucu kabul olmuyor. Ha, oruç borcun düşüyor, ondan azap kalmıyor. Ama orucun getireceği bütün sevaplar efendim ilave gelirler cennette, ahirette nasip olmuyor. Zekat veriyoruz. Ramazan'da ekseri Müslümanlar zekat veriyorlar, sadaka veriyorlar. Namaz kılmayanınki kabul olmuyor. Kabul olmuyor derken sadaka belayı def eder. O belayı def etmesi tamam. Veyahut da işte zekatın, sadakan şu kadar ahirette sevap. O sevabı alamıyorsun. Zekatta farzın borçtan düşüyorsun. Zekat vermeyeydin, sadaka vermemekten azap yok ama zekat vermemekten azap var. Farz olduğu için o farzı terk ediyor cehennemde. Onların alınlarını dağlayacaklar. Ateşten levhalarla göğüsleri Kur'an-ı Kerim neler söylüyor zekat vermeyenler hakkında. Onun için o azaplardan kurtuluyor.